Bugün sizlerle böyle World Sccor Champions oynayacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi. Beşiktaş için elli takipçi yapalım. Şu elli abone yapalım şu hesabı. Hadi ve şimdi başlıyoruz. İlk maçımız Bandırma Spor'la. Ve Paulinho attı ve Ofusu bir bir. Bandırma'da bir puan aldık şu anda, ligde kötü gidişe devam ediyor. Rakibimiz Gençler Birliği. Yavuz Kaplan bir sıfır. Ve yeniliyoruz bir sıfır maalesef. Küm hattına doğru geliyoruz. Güvenimiz tam takıma. Uğur Soysal iki. Ve üç iki oluyoruz Oktay Durgu. Keçiören gücünü de yeniyoruz. Ligde üst sıraları peşindeyiz. Eğer bu videoya on like gelirse ikinci videoyu da atacağım. Sürprizim bile olabilir, on like. Ve Amed Spor rakibimiz. Ve Amed Spor'la iki sıfır yeniyoruz. Kırmızı kartla yedik. Burak Erdem cezalı. Muş Spor'la maçımız. Muş iki bir, iki iki. Jenny. Ve Karaman Spor'la maç. Bayram Uysal, İlk Tankul, Bruno, İbrahim Mbaye dört bir. Ve Bolu Spor'la. Ne son maçımız İstanbul atıyoruz. Ve bugün videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.